Aldım ben bunu video. Dur. Bekle, oynayışına bak. Rütbesine de bak abi. Rütbesi 2 çizgi. Öyle bir aynı. Oo, Crispy kardeşim. Nereden aldın hileyi?
Görev başarılı.
Bekle abi. Video kaydındayım, siz merak etmeyin. Long çıkmayın, geliyor long. Yok gelmiyor. Şeyden geliyor. Normalden geliyor bu arada, haberiniz olsun.
Tam kafadan.
Ulan bana da hile demesinler amına koyayım. Benim vuruşlar da bazen hile gibi. Alıyorum video.
Görev başarılı.
Kral beni bir öldürün ben. Ben şey yapacağım. Video kaydını onu izletirim. Ben şu bombaya bir oturayım. Dur. Kimin bombası bu? Tamam dayı. Bekle. Crispy'yi alayım. Heh. A üstten geldi. Oo, nice shot kardeşim. Şu bir. Şu iki. Aynen kardeşim. Hop kardeşim, nerede o adam ya, gördün mü? Görüyor tabii. Bak bak, adamın üstüne atlayacağını ayıkıyor amına koyayım.